Arsuz hepimiz için büyük bir sevda, bir tutku. Arsuz Nehri'nin denizle sarmaş dolaş kucaklaştığı muhteşem manzarada bir yatırım sahibi olacağım hiç aklıma gelmezdi. Son yıllarda Arsuz'la ilgili bir eser bırakmak için Arsuz'a değer katacak bir proje üzerine yoğunlaştık. Karşınıza büyük emekler sonucu Reyda Butik Otel konsepti çıktı. Bugüne kadar bana desteklerini esirgemeyen değerli aileme, Arsuz Kaymakamımız Musa Sarı, Arsuz Belediye Başkanımız Sayın Nazım Culha'ya ve dostlarıma sizlerin huzurunda teşekkür etmeyi bir borç bilirim. Bu yatırım değerli Arsuz halkına istihdam alanı yarattığı gibi yerel ve yabancı turistlerimizin güzel bir şekilde ağırlanmaları açısından büyük önem taşıyor.
Şarküteri, kafe bar ve restoran bölümlerinden oluşuyor. Otelimiz 24 oda ile hizmete girmeye hazırlanıyor. Bu güzel tesisi Arsuz'a kazandırdığı için iş adamı Sinan Kirmit ve ortağı Özcan Hocaoğlu'na önünde teşekkür ediyoruz.
Bu tesisi Arsuz ilçesine kazandıran iş adamlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Bölgenin ve ülkenin göz bebeği Arsuz'umuzun, yine Hatay merkez gibi medeniyetlerin de beşiği Arsuz'umuzun ve iklimi gibi Arsuz'un kendisi de sıcak insanlarına her şeyin en güzeli yakışır diyoruz. Bizler ilçenin yöneticileri, kamu görevlileri olarak deniz turizminin merkezi, doğa ve su sporlarının merkezi, doğal güzelliğiyle, bereketli tarım arazileriyle, her yönüyle bilinmesi gereken, tanınması gereken bu güzel ilçemiz için bir takım hem fiziki imkanların iyileştirilmesi hem de sosyal kültürel faaliyetlerin artırılması adına bir takım çalışmalar yaparken böylesi iş adamlarımızın da bunu destekler nitelikteki bu tür yatırımları açıkçası bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Her yeni açılan iş yeri ilçemizin istihdamına ayrı bir katkı, ekonomisine ayrı bir katkı sağlıyor.
Turizm yönünden gittikçe önemli yatırımlara kavuşmak suretiyle hızlı mesafeler kat eden, Güzel Arsuz'da Sinan Kirmit Beyefendi'nin vefa duygusunun bir örneği olarak, yani doğduğu büyüdüğü yeri unutmayıp ülkenin dışında bulunduğu süre içerisinde burada yapmış olduğu bu güzel yatırımın açılışında bulunmanın mutluluğu ve sevinci içerisinde hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Baba girme, girme.
Diye astronomik rakamları ödeyerek kaldıkları yerler. İşte Arsuz'da Türkiye'nin denizi var, doğası var, ormanı var, diğer şeyleri var. Yani yağ var, şeker var, un var, helvası olan bir yer. Bunu çok iyi şekilde kullanıp satabilirsek, yani sıradan kişilerin kaldığı bir yerin ötesinde üst gelir seviyesinde eğitimli insanların kaldığı güzel yerler, mekanlar olur. Burası nehrin kenarında şeyi var, balık var, her şey var. Siz bunu iyi tanıtırsanız, Ayvalık'ta bunun çok örnekleri var. Türkiye'nin Marmaris'te var. Bunu iyi araştırın Sinan Bey. Bu Suudi Arabistan'da bulunmaya benzemiyor yani. Onun için yeni bir sektör adamlarınızı iyi seçin.
Doğrudur Sayın Valim.
Sonuç alın.
İki tane farklı odası vardır.
Evet.
Ya aynı anda 3 veya 4 kişi aile misafir edebiliyoruz. Bir alt kata indikçe oda sayılarımız, bir alt kata indikçe oda sayılarımız ve yapıları değişmektedir.
Konuşamıyorum. Evet. Can Bey, Can Bey gelsene, Can Bey gel.
Hepsi çoğunluk odalarımız deniz manzaralı ve nehir manzaralı olmak üzere 24 odamız mevcut.
Evet. Bak her yerin kendine has manzarası var. Buraya geldiğimizde